Değerli veliler, sevgili öğrenciler, öğrenci koçu nokta İstanbul'a hoş geldiniz. Bugün size güzel bir soruyla başlayacağız. Konforum mu yoksa hayalim mi? Sınav hazırlığına başlamadan önce kendinize mutlaka sormanız gereken bir soru. Konforum mu, hayalim mi? Bunu sorarsanız aklınızdaki birçok soru işareti ortadan kalkacaktır. Ama şunu unutmayın, her güzellik bir zorluğun sonucunda ortaya çıkıyor. Örneğin çok güzel bir çocuk sancılar sonucunda doğar. Çok güzel bir kar yağışı sıfır derecenin altında ortaya çıkar ve çok güzel bir gökkuşağı yağmur sonrası ortaya çıkar. Bunları mutlaka kendi kendinize tekrarlayıp çalışmalarınıza öyle başlamanız gerekiyor. Şimdi konforum mu, hayalim mi, bana ne kazandıracak bunu sormak, hemen ona geçelim. Ben öncelikle nasıl yapacağınızı, sınav öncesinde bu soruyu kendinize nasıl sormanız gerektiğiyle ilgili küçük bir örnek vererek aktaracağım. Öncelikle kendinize bir A dört kağıdı oluşturup ikiye bölün. Bir tarafa konforum, bir tarafa da hayalim diye yazın. Ben önce kendi üzerimden örnek vererek bunu size anlatmaya çalışacağım. Ben üniversite sınavına ya da L G S sınavına hazırlanıyorum. Kağıdımın bir tarafına konforumu yazdım, bir tarafına da hayalim mi diye belirttim. Önce hayalimden başladım. Ya da siz illa hayalimden başlamak zorunda değilsiniz. Konforumdan da başlayabilirsiniz. Hayalim dedim ve yazdım. Hayalim mi? Evet, altına cevabımı yazıyorum. Hayalim nedir? Örneğin Galatasaray Lisesi ya da Koç Üniversitesi, üniversite hazırlık ya da L G S öğrencisine göre değişir. Ya da ara sınıflarda okulda ilk beşe girmek ya da okulda birinci olmak gibi hayalimi belirttim. Bu, bu soruya cevap verdim. Hemen altına bir diğer cevap soru. Bu hayalimin bedeli nedir? Evet, bu hayalimin bir bedeli olmalı. Çok çalışmak olabilir. Günde üç saat çalışmak olabilir. Hayalinizin büyüklüğüne göre bedellerini de altına yazarsınız. Televizyonu az izlemek, arkadaşlarımla az oynamak. Bu bedelleri de yazdık altına ve onun da altına yeni bir soru. Sonucunda elde edeceğim şey ödeyeceğim bu bedellere değecek mi?
İşte hayalimde Koç Üniversitesi vardı. Bu fedakarlıklarda bulundum ve sonuç kazandım. Kazandığımda bu fedakarlığı yapmaya değecek mi bu kazandığım hayal? Evet, buna da cevap veriyorum. Evet, değecek. Ve ardından şu soru: sınav gününün ertesi günü kendimi nasıl hissediyorum? Evet, feda, hayalimi belirttim, fedakarlıkları belirttim. Sınavın ertesi günü kendimi nasıl hissediyorum? Müthiş hissediyorum. Bu soruyu da cevapladım. Ve şimdi geliyorum konfor alanıma. Konfor alanımın altına önce sorumu yazdım. Bu konfor bir yıllık konfor süreci, yani televizyonumu izledim, arkadaşlarımla gezdim, az ders çalıştım ve bu konfor bana ne kazandırdı? Soru bu. Bu konforum bana ne kazandırdı? Bu yılımı kazandırdı. Cevabım bu. Bu yılımı kazandırdı. Evet, bu yıl çok oynadım, gezdim, dolaştım, arkadaşlarımla zaman geçirdim, televizyon izledim. Rahat bir yıl geçirdim. Peki ikinci soru, konforumun bedeli nedir? Ben bu konforumun sonucunda hangi bedeli ödeyeceğim? Bir, sınava gireceksem sınavı kazanamadım ya da okulda iyi bir derece yapamadım. Sınavı kazanamamak bu konforumun bedeli. Ya da ileride daha çok çalışmak zorunda kaldım. Evet, bu cevapları verdim. Sonuç, yeni bir soru. Bunun sonucunda ödeyeceğim bu bedellere değer mi? Yani sınavı kazanamama, kazanamamaya günümü gün etmek ya da az çalışmak değdi mi? Ve sınavın ertesi günü kendimi nasıl hissettim? L G S ya da Y K S sınavından sonra konfor alanımı seçmiştim. Nasıl hissettim? İşte bu sorulara vereceğiniz cevaplar sizin aklınızdaki soruları cevaplayacaktır ve konforunuzu mu yoksa hayalinizi mi seçeceğinize karar verip daha net bir şekilde sınava başlamanızı sağlayacaktır değerli öğrenciler ve sevgili veliler. Öğrenci Koçu nokta İstanbul'u takip etmeye devam edin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.